Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta oynayacağız. Bu arada e, şey bir şey diyecektim ya. Bu arada e, arkadaş olmak arkadaşlık arkadaş olmak istiyorsanız bakın burada burayı izleyin. Oyuncu kodunun altına bakın. Yazıyor ki hard hero yazıyor. Oraya bakın. İsterseniz ben kare kodu açayım bunu. Kare kodunu açayım. Siz de bağlanabilirsiniz. Bekliyorum. Bence belki yaparsınız da. Bence iki telefonunuz olmanız lazım abi. E ben ve anne telefonunuzla bu videoyu açın, tabletinizle tabletinizle yapın ya telefon. Aa, boş ver işte. Bekliyorum ben ayda. Bence yapmışsınızdır. Neyse bugün görev yapacağız. Görev yapmayacağız. Babasız. Oğlum ben daha ne yapayım? Sadece aşamalıyı değiştirebileceğim ya. Abi şu kostümü bir alayım. Var ya çok iyi olur. Olur. Eee... Film zaten. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hayır ya. Bu arada sizin en sevdiğiniz harita ne? Benimki knockout. Hiç, hiç sevmediğim de elmas kapmaca veya soygun. Abi onlar bok gibi ya. Git al çekeyim. Nasıl olur? İneceğiz kesin. Yeniyormuşuz. Al işte ya. Ya ben Mandy'yi seçmeye karar edecektim de iki tane. Pardon bu arada. Bu arada sessiz olacağım ben. Ya hayır ya. Gördü.
Ya kendim bir şey zannettim. Oha, tekte öldürdüm adamı ya. Ama Emz ölecek. Oğlum lan yeniliyoruz. Ya sizin gibi ben oynayacağım oyununuzu sikeyim ya. Abi öl öl. Öl ya. Abi ölmüyor. Allah bin belanı versin, oyun. Ölmüyor. Aha gel. Şimdi sen seçtin. Ya hayır ya abi, hayır ya. Abi hayır ya. Ya abi elmas kapmacındaki ne alaka ya? Oğlum e Tamam abicim, seni üye yapıp seni bu kulüpten at. Şaka şaka. Şaka şaka. Başkan yardımcısı. Adamsın. Sizce ne diyeyim? Tabii ki de eyvallah. Burada bu ee, ee, o ne lan? Oğlum. Bu nasıl bir isim lan? Bomboş bir isim. Tamam. Fotoğrafı çekmeliyim artık. iki yüz kere çeken ben. Neyse. Come on here, come on here.
Anne amına koyayım. Oğlum. Oğlum hadi ya, hadi hazır ver. Ne? Yeni etkinliğe beş saat. Yeni etkinliğe beş saat. beş saat. beş saat mi? Dunu anlık ben. Dunu no no no. Ben Yusuf Koç seçtiysem. Neyse ya. Ah! Oğlum top bendeymiş. Günaydın. Abi. Dynamike ölmüyor ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir kişi rakip Dynamike seçince bayağı iyi oluyor. İyi. Ya on beş tane az mı? Ya yalan söylemeyi bırakın Allah aşkına ya. on beş yaz. Bu arada sizin tabletinizin markası ne? Benimki e, Lenovo tableti on bir. Babam almış. Kalemli. Abi ben Apple, Apple istiyorum ya. Up, Apple. Lan bari şu koltuğu öldürseydin ya. Ananı. Ananı bacını. Kırını. Ne? Lan oğlum. Oha lan. Bir saniye sonra gitti ya. Oğlum bu haksızlık değil mi abi? Dynamike neden ölmüyor onu hala anlayamıyorum. Oy. Ölün. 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 Uf. Abi keşke hep böyle.
Anana ya. Abi saniye bitti bitti. O yüzden paslaşarak oynayacağız. Ya oğlum beş saniyede biz nasıl denelim? Vur hadi. Hayır ya, hayır ben böyle işin sikeyim. Benim. Oğlum. Sonra nereye gittin lan? Tamam o zaman ben anamızı çok. Bizim bok gibi ve otel değil. Ben böyle oteliniz. Hatta otelin zengini sikeyim ya. Hoş geldin. Kendi kendi seçmiş.
Ateşini yolla bana.
Baba video çekiyorum.
Neler oldu değil be sende.
Ya baba video çekiyorum. Ya baba.
Ne istiyorsun ya?
Video çekiyorum.
Ne yapayım?
Sessiz ol. Sessiz ol.
Öyle desene.
E şimdi dedim.
Ali. Ali. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Sessiz olayım mı Ali?
Evet.
Ali.
Ya baba ya. Ya komik değil. Ya vallahi sevmem seni. Baba vallahi billahi seni sevmem.
Oğlum sessiz oluyorum işte.
Yapma.
Ha, yapma şunu.
Oha. Hatta en uf. Ah. Neyse biz bu maçı alıp geliyoruz. Arkadaşlar maç bitti. Oy, on şu çizgideydi.
Ne oluyor lan? Abi. Arkadaşlar kusura bakmayın, maçı yani videoyu devam ettiğimi bilmiyorum da. Yani kusura bakmayın. Allah. Açmış. Hareket edemiyorum. Kilimi çaldı. Ayıp. Çok ayıp. Gel lan. Relax. Hmm. Nasıl? Gray. Ya top da gitseydi keşke ya. Sinidir kanka. Acaba onun altında ne var? Or oraya bomba atsın. Oraya git. Sikim geri. What the fuck up, man. It is bu şike amına koyayım. Öldür şunu. Abi atın şu golü ya. Kenji atma golü. Hani Emir. <laughs> Emir senin o. Ya atın şu golü ya. Şaka. Abi şaka. Bizim takım çöp ya. Ben daha ne at ne yapıyorsam ya.
Abi ya keşke Daryl seçseydim. Ama bizim bizim takımlar da çöp ya. Keşke burada prolar olsa. Ben öldüm. Yetişmiyor. Ben öldüm. Herkese tebrikler. Orospu. Ama maç bok gibiydi. Edgar seçmiş. Tamam bence. Mortis. Ondan sonra burada e, karakterlerimi göstereyim size. Bence hepsini gördünüz herhalde. Ay. Ay ay ay. Ben de kaki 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 pi pi. Bu arada sizin en sevdiğiniz karakter ne? Benimki Cornelius. Hayalimin karakteri o da Yasik. Ananı. Geliyor. Hani biz bu maçı alamayacağız ya. Ne hissediyorum biliyor musun? Göt gibi. Helal lan. Öl. Vur. Atacağım. Neyse boşver. Abi. Has. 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 Gerçekten has yani ya. Ya yeter. Ben bir daha videomu daha falan atmayacağım ya. Ya ayarlara niye giriyorsun? Bir şeye basmadan. Hadi ayarlara koyacaksın. Çünkü ayarlara koyacaksın. Şerefsiz.
Oo, bu da yine fark ediyorsa yani. Siktir git sen de ya. Abi oyun bok gibi. Çok kötü kasıyor. Arkadaşlar birbirini çok sever. Aa, artık videonun sonuna gelmek istiyorum. Ben bir daha Brawl Stars videosu atmayacağım. Vallahi atmayacağım ya. Yemin ederim atmayacağım. Daha Brawl Stars videosu atmayacağım. Daha Brawl Stars videosu atmayacağım ben. Canım istiyor.